Merhaba güzel ülkemin güzel insanları. Yeni bir videoda tekrardan sizlerle birlikteyim. Videomuzun konusu bir siparişimiz olmuştu arkadaşlar. Daha önceki videomda paylaşmıştım. Eksik ürün gönderilmişti. Miligram olayı konusunda hile yapılmaya çalışılmıştı. Bununla ilgili arkadaşlar sizlere o videoyu paylaştım. Merak ediyorsanız o videoyu izleyebilirsiniz. Nasıl bir problem yaşadık, nasıl bir problem yaşatıldı ve bu problemi nasıl giderdik adım adım siz değerli dostlarıma anlatmaya çalışacağım. Bu arada arkadaşlar e, sağlık ürünü bu e, ürün. E, şimdi satıcı firma hatasını gidermiş mi gidermemiş mi? Hem e, aracı kurumla e, tabii ki paramla zarardayım çatısı altında bu ürünü alt çatısı altında satış yapan bir firmadan aldık. O firmanın e, bilerek veya bilmeyerek tabii ki süreci daha sonra e, yapılan yazışmaları da videonun içeriğine eklemeye çalışacağım. Hem bu videoda hem diğer videoda izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bilinçli mi bilinçsiz mi kararı siz verin. Ama yazışmalar sonucunda tabii ki e, bu paramla zarardayım çatısı altında satış yapan firmalar e, ilettiğiniz zaman hangi alt çatı olursa olsun, e, herhangi bir firma olursa olsun, herhangi bir e, aracı kurum olduğu zaman, yani örnek olarak bu firmanın ürün sattığı herhangi bir tanındık bir e, site çatısı altında sattığı zaman bu ürünü bir hata yaparsa e, ve bu hatayı belgelerseniz e, tabii ki bazı e, çatı siteler işini hakkıyla yapar. Bazı çatı siteler işin kolayına kaçar. Ve e, bu alt firmalar, yani bu ürünü satan alt firma için söylüyorum. Bunun çatısı altında, yani çatı altında satan alt firma bu oluyor arkadaşlar. Ürünü bana satan basit bir dükkan olabilir, bir mağaza olabilir ama sonuçta sorumlu olduğu bir çatı site var. Yani sizin paranızı emanet ettiğiniz, güvendiğiniz bir çatı site var. O çatı siteye belgelediğiniz zaman durumu ispatladığınız zaman ve çatı site gerçekten esnafının doğru çalışmasını istiyorsa, esnafı üzerinde duruyorsa gerekli cezai yaptırımlar yapar ve bu cezai yaptırımlardan korkan, ciddi anlamda işini hakkıyla yapan insanlar, yani esnaflar olur ve hatta günü kurtarmak derdinde olan esnaflar olur. Şimdi bu firma e, durumu tabi belgelediğimiz için elbette ki e, bu belgeler doğrultusunda cezayı yememek için e, sorunu iade ile şuyla buyla uğraştırmak yerine direkt e, eksik gönderdiği miligramı e, gönderme konusunda e, taahhütte bulundu. Biz de kabul ettik. Sorun değil dedik. Daha sonra dediğim gibi bunu da e, yazışmalar olsun, ürünün ismi olsun, E, bu alt çatı firma, orada da zaten mesajlarda göreceksiniz arkadaşlar. Sağ olsun hatasını şu an için henüz kargoyu açmadık. Kargonun üstündeki e, etiketleri söktük arkadaşlar. Hala kargo kapalı. İçine yerleştirdiği etiket kısmını görüyorsunuz. Poşeti yırttık. Hala ağzı kapalı. Firmanın bize göndermiş olduğu şekilde kutuyu ilk defa sizlerin huzurunda açacağım. Tabii ki e, bu video sayesinde en azından sizler de böyle bir hatayla karşılaştığınız zaman adım adım nasıl sorunu çözebileceğinize dair e, bu video belki sizlere yol gösterir. Yani e, önemli olan burada internet alışverişi, internet üzerinden alışveriş yaparken mağdur olmamanız. Yani burada yaşamış olduğum deneyim, tecrübe ilerleyen zamanlarda siz değerli dostlarıma da yol göstereceğinden emin olaraktan bu videoyu detaylı bir şekilde paylaşmak istedim. Yani firmanın yapmış olduğu hata e, ile yetinmedim. Sadece hatasını göstermiyorum. Aynı zamanda firmanın hatasını telafi edip etmediğini sizlerin huzurunda e, kanıtlamaya, ispatlamaya çalışıyorum arkadaşlar. Hani burada yiğidi öldür, hakkını yemek olmasın amacımız. Yani e, karşı firma hatasını anladıysa gerçekten cezadan korktuğu için mi yoksa ciddi anlamda bir hata mı yapmış? Orası muamma. Orası e, kulla e, tabii ki Allah arasında olan bir durum. Ona bir şey diyemeyiz. Ama sonucunda e, yazdığı mesajda hatasını telafi etmek için elinden geleni yapacağını dile getirmişti. Mesajı okuduğunuz zaman ne demek istediği anlaşılacaktır. Evet arkadaşlar, kutumuzu açtık. Daha önce eksik miligram olarak yolladığı kutunun aynısı arkadaşlar. Şöyle kutumuz açılıyor. Şöyle kutumuzu tamamen açmaya çalışıyorum. Yine ilk önceki kutu gibi arkadaşlar. Tabii ki e, baloncuklu bir poşetin içine sarmış e, satıcımız. Tabii ki cam kavanoz olduğu için kırılma ihtimalini göz önünde bulundurarak arkadaşlar. Sağ olsun. Şöyle baloncuklu poşetimizi kutumuzun içinden çıkartıyoruz. Tamamdır. Şimdi ürünümüze ulaşmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar siz değerli dostlarımdan gerçekten rica ediyorum. Kanala abone olmamış olan takipçilerimiz çok yoğunlukta. Sizler abone olmayarak bu videoları izlediğiniz zaman sizin cebinizden bir kaybınız olmuyor ama bizim videolarımız anlam kazanmıyor. YouTube'un çöplüğünde yok oluyor. Yani gereken kişilere ulaşmıyor. Gereken kişilere ulaşabilmesi için arkadaşlar sizin beğenip yorumlamanız, abone olmanız, bildiri butonunuzu açmanız çok önemli. Çünkü bu videolar paylaşması, yayınlanması, sizlere ulaştırılması bir emek var. Lütfen emeğe saygı duyuyoruz. Abone olmamış olanlar varsa abone olup bildiri butonunuzu açarsanız gerçekten bizleri ihya edersiniz, mutlu edersiniz. Çünkü bu videolar sizlerin desteğiyle, sizlerin e, tabii ki e, el birliğinizle varlığını sürdürüyor. Lütfen kanaldan, videolardan desteğinizi esirgemeyin. Sadece benim kanalım değil arkadaşlar. Emek harcanarak hazırlanan bütün videolardan desteklerinizi esirgemeyin. Çünkü ücretsiz yaptığınız işlem, yani abone olmanız ücretsizdir. Bildiri butonunuzu açmanız ücretsizdir. Bir beğeni, bir yorum, bir kalp bırakmanız ücretsizdir. Fikir ve görüşlerinizi paylaşmanız ücretsizdir. Ama o fikir ve görüşleriniz çoğu insana yol gösteriyor. Deneyimlerinizi, tecrübelerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Yorumlar hepinize açık. Deneyim ve tecrübeniz yoksa dahi bir kalp bir nokta bırakırsanız bu videolar YouTube'un çöplüğünde yok olmuyor. Sizden sonraki insanlara ulaşmasını sağlıyorsunuz. E, tabii ki ücretli olarak destek vermek isteyenler olursa aranızda e, YouTube'un yani videolarımızın altında katıl butonu ve süper teşekkür kısmı var. Oradan da destek verebilirsiniz. Ama ücretsiz olarak bir beğeni, bir yorum, bir abone olmak, bunlar ücretsiz değil dostlarım. Evet arkadaşlar, şöyle üretici firmamızın, daha doğrusu satıcı firmamızın göndermiş olduğu ürünü şöyle baloncuklu poşetten kurtarıyoruz. Güzelce sarmış, kırılmaması açısından. Evet dostlar. Baloncuklu poşetimizden kurtardık. Bu arada yapış yapış. Niye yapış yapış onu da anlamış değilim arkadaşlar. Dökülmemiş ama yapış yapış. Şimdi satın aldığımız ürün, şöyle bakıyoruz. Bu sefer kutusu yok. iki yüz elli miligram. Şişenin üzerine yazılmış. Aldığımız ürün bu muydu arkadaşlarım? Evet dostlarım. Buydu. Cam. Kapalı ambalaj. Bu daha profesyonelce hazırlanmış. Bize gönderdiği yüz miligramdan çok farklı. Bu arada camın rengi şeffaf. Diğeri koyu renkli. yüz miligramlık için söylüyorum. Yine aynı firmanın markası vardı. Tabii bu üretici firma arkadaşlar. Satıcı firma farklıdır. Bilginiz olsun. Üretici firma ile satıcı firma birbirinden bağımsız firmalar. Bize satan mağazanın ismi farklıdır. Daha sonra paylaşacağım. Mesajlarda, resimlerde göreceksiniz. Ee, ama e, biz bu ürünü satın aldık arkadaşlar. Şu markalı şu ürünü satın aldık. Yalnız anlayamadım, şişenin üstünde reçel gibi şeyler dökülmüş sanki. Yapış yapış şişe, kirli şişe. Ellerim yapış yapış oldu arkadaşlar. Ee, burada üretim tarihi falan bir şeyler var mı? Onlara görüp okumaya çalışıyorum arkadaşlar.
Böyle biraz kameranın açısını almak istiyorum sizler için. Peki bu nedir arkadaşlar? Sarı kantaron çiçeği yağı diye satılan bir üründür. Ee, internetten arkadaşlar bakabilirsiniz. Yani farklı fayda ve yara-, yararları olduğu dile getiriliyor. Tabi iddialara dayanarak söylüyoruz. Burada herhangi bir deneyim, tecrübe yok arkadaşlar. Onu da belirteyim. Sadece orada, e, yapılan açıklamalarda, bazı forum sitelerinde, bazı yerlerde bu konuda, e, detaylı araştırabilirsiniz. Sarı kantaron yağı üretimi de arkadaşlar saf zeytinyağı ve toplatılan sarı kantaron çiçekleri arkadaşlar yağın içinde aylarca bekletiliyor ve bekletilen o yağ, e, arkadaşlar filtreden geçiriliyor. E, filtreden, e, yani örnek olarak zeytinyağın rengi yeşile yakınsa, e, o çiçekler tabii ki dönemine göre arkadaşlar, çiçeklerin rengi de önemli burada. Çiçeklerin rengine göre yağ karanlık bir ortamda, serin bir ortamda, e, çiçek yani içine, e, doğranmış olan bitkiler, çiçekler bekletilir. Ve o çiçeklerin, e, rengi olsun, içindeki mineraller olsun, vitaminler olsun, yağ süzer. E, tabii ki yağ herhangi bir yağ değil arkadaşlar. Saf zeytinyağı olmak zorunda. Yani natürel zeyt-, zeytinyağı olmak zorunda. E, diğer yağlara o, e, çiçekler, yani sarı kantaron çiçeği bitkisi, e, aslında gerçek, e, değerini salmaz o yağın içine ve salmadığı zaman da anlamsız, yani o yağ şifa niyetine değil, belki de daha zararlı bir yağ haline gelir. O yüzden dolayı arkadaşlar, e, yağı aslında kendiniz üretebilirsiniz. E, yani üretim aşamasını ben bir araştırdım. Üretim aşaması arkadaşlar, bu, e, sarı kantaron bitkisi çiçeği arkadaşlar aslında ülkemizde yaygın olarak, e, dağ, bayır, çayırda bulunabilen bir çiçektir. Bu çiçekten anlayıp bu çiçeği toplayıp, e, mevsiminde tabii ki ve saf zeytinyağının içerisinde loş, e, serin, karanlık bir ortamda, e, bekletilip ta ki görmüş olduğunuz, e, gibi arkadaşlar bu rengin daha da koyusunu bırakabilir. Tabii ki, e, çiçeklerin kalitesine göre, zamanına göre, mevsimine göre arkadaşlar görüyorsunuz bu turuncuya benziyor, kırmızıya benziyor. E, rengini bırakır üç ay, altı ay ne kadar bekletirseniz arkadaşlar ve sonrasında hava almayacak şekilde, ışık, güneş ışığı görmeyecek şekilde o yağın içindeki bitkileri süzüp E, sadece yağ almanız, işte sarı kantaron e, çiçeği yağı, yağı bu oluyor arkadaşlar. Sarı kantaron çiçeğinin herhangi bir yağı falan yok. Ama aromasını, minerallerini, vitaminlerini yağ bıraktığı için sarı kantaron e, bir çiçeği yağı denilir veyahut da bitkisi denir. E, oysa ki aslında e, yağı hapseden zeytinyağıdır arkadaşlar. Bilginiz olsun. Evet dostlar, e, ürün üzerinde herhangi bir seri, yani daha doğrusu üretim tarihi, son tüketim tarihi görmedim. Şöyle kontrol ediyorum başka bir yerlerde var mı diye. Yine yok arkadaşlar. Ürünümüz doğru mu gönderilmiş? Evet arkadaşlar. Hatasını telafi etmiş mi satıcımız? Evet. Ama yalnız arkadaşlar ürün üzerinde ısrarla tarih, tüketim aramaya çalışıyorum, bulamıyorum. Tabii bunun e, tarihi de önemliymiş arkadaşlar. Onu da belirteyim. Her ne kadar hatasını gidermiş olsa da kutusunun içinde değil, e, şöyle direkt şişesini göndermiş. Tabii bu şişe ne zamandan doldurulmuş, ne zamana ait maalesef o bilgiye sahip değiliz. E, sadece seri numarası falan yazılıyor. Parti numarası falan yazıyor. Ama e, üretim tüketim tarihini göremedim arkadaşlar. Diğerinin kutusu üzerinde yazıyordu. Bunun kutusu olmadığı için direkt şişe kutuya konulduğu için maalesef üretim tüketim tarihi yok arkadaşlar. Yalnız satın almış olduğumuz ürün buydu arkadaşlar. Ee, daha sonra dediğim gibi resimleri, görselleri, mesajları eklediğim zaman göreceksiniz. Biz bu ürünü satın almıştık arkadaşlar. Ee, üretici firma şuradaki iki yüz elli miligram, daha doğrusu üretici değil, özür dilerim. Satıcı firma. Paramla Zarardayım çatısı altında satış yapan e, alt çatı satıcı firma satıcımız bize yüz miligram göndermişti. yüz miligramın hatayla, e, yanlışlıkla gönderildiğini iddia etti. Tabii ki biz de iddiasına inanmak zorundayız. Çünkü hatasını telafi etmek için aslında hata, hatasını telafi etmesi e, Paramla Zarardayım sitesine görsellerle, e, açıklamayla iletip e, mağdur ettiğini dile getirdiğimden dolayı mı hatasını giderdi? Yoksa gerçekten yanlışlığının farkına varıp da mı hatasını giderdi? O onunla Allah arasında olan bir durum ama keşke böyle bir kötü durum yaşanmasaydı. Yani en çok nefret ettiğim şey internette alışveriş yaparken vakit ve nakit kaybı arkadaşlar. Yani bir ürünü satın alıyorsanız neyse onu gönder. Görseli neyse onu gönder. Açıklaması neyse onu gönder. Çünkü hiçbir tüketici Aldığı ürünü deneme, e, dokunma şansı yoktur. Ne olursa olsun, ister bir gıda olsun, ister e, bir e, elektronik eşya olsun, ister şöyle görmüş olduğunuz gibi bir, e, bir şifalı bitki olsun, fark etmez. Bir tüketici aldığı ürünü görselde gördüğü bilgilere, açıklamalara, yorum ve deneyimlere inanarak alıyor ve sizler o e, açıklamadaki ürünü değil de e, farklı ürün gönderdiğiniz zaman tüketiciyi kandırmış, aldatmış oluyorsunuz. Ve bu da dürüst esnaflık değil, dürüst e, pazarlama tekniği değil, dürüst alışveriş değil. Ve bu dürüst alışveriş olmadığı zaman ne oluyor? İnsanların vaktini, nakdini, zamanını çalıyorsun. Bunu önlemek için dikkat edeceksin. Çünkü sonuçta eski çağlarda yaşamıyoruz. Tüketici aldığı ürünün kodu senin önüne düşüyor bilgisayardan. Hangi ürünü ne kadara satın aldığını, kaç gram satın aldığını görüyorsun. Ama buna rağmen hata yapıyorsan ve hatanı düzeltiyorsan eyvallah. Ama hata bilerek hata yapıyorsan ona bir şey diyemem. Ee, ama yanlışlığı yapıyorsan tabii ki hatanı düzeltmek güzel bir erdemliktir. Kendisine teşekkür ediyorum. Her ne kadar üretim tarihi, son tüketim tarihi olmasa da iki yüz elli miligramlık yağımızı gönderdiği için, satın almış olduğumuz ürünümüzü gönderdiği için kendisine teşekkür ediyorum. Burada mutlaka video izlediği zaman anlayacaktır. Ee, hangi müşterisinin aldığını, hangi müşterisinin yanlışlıkla iki yüz elli miligram yerine yüz miligram gönderdiğini anlayacaktır. Sağ olsun hatasını gecikmeli de olsa giderdi. Evet dostlar, sizlerle paylaşmak istedim. Yani baştaki videomuzda yanlış eksik ürün gönderdiğini dile getirmiştim. Şimdiki videomuzda eksikliğini tamamladı ve bunu da siz değerli dostlarımla paylaşmak istedim. Sarı kantaron yağımız elimize geçti. iki yüz elli miligram olarak tarafımıza ulaştı. Sizlerle paylaştım. Umarım faydalı ve yararlı video olmuştur. Sürçülisan ettiysem affola arkadaşlar. Bu tarz videolar sizlerin desteğiyle varlığını sürdürür. Lütfen kanalımdan, videolarımdan desteklerinizi esirgemeyin. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiyle kalın. Yeni videolarda buluşup görüşmek dileğiyle. Esen kalın, mutlu kalın değerli dostlarım.